Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir gelişmeyle karşınızdayız. yirmi bir yaşındaki genç müzisyenden acı haber geldi. Şile'de denize açıldıktan sonra teknenin alabora olup batması sonucu maalesef Onurcan Özcan yirmi bir yaşında hayatını kaybetti. Şile'nin İremli mevkiinde beş arkadaşıyla birlikte tekneyle açılan Onurcan Özcan maalesef hayatını kaybetti. Alabora olan tekneden cansız bedeninin çıktığı ifade edildi. Bir gün süren arama kurtarma çalışmalarının ardından Onurcan Özcan'ın cansız bedenine bir gün sonra ulaşıldığı da ifade edilmiş durumda. Yapılan açıklamalara göre konuyla alakalı ise geniş çaplı soruşturmanın başlatıldığı da ifade ediliyor. Yorumlar sizin. Buradan hayatını kaybeden Onurcan Özcan'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.